Vay canına!
Belediye seçimlerinden büyük bir sürpriz çıktı. İktidar Partisi'nin oylarında, İktidar Partisi artı MHP'nin oylarında büyük bir erime var. Ve daha önemlisi çok sayıda kenti iktidar partisi AK Parti kaybetti. Ve ana muhalefet partisi CHP de bu arada uzun bir aradan sonra ilk kez Türkiye'de bir seçimlerde birinci oldu. Ve çok sayıda kenti ve bu arada büyük kentlerde çok sayıda yeni ilçeyi de kazandı. Bu tabii ki Türkiye siyaseti açısından çok büyük bir sürpriz. Bizim açımızdan, ekonomi açısından, piyasalar açısından önemli olan tarafı bir kere bundan sonra acaba ekonomi politikaları değişecek mi? Bu konuda Cumhurbaşkanı'nın ve Mehmet Şimşek'in, Hazine ve Maliye Bakanı'nın mesajları var. Ona birazdan geleceğiz. Benim öngörüme de kısaca değineceğim. Ama ondan önce yine büyük bir sürpriz. Dünkü seçimden sonra bugün yeni haftanın ilk günü. Dövizde hem serbest piyasada hem bankalar arası piyasada bir anda öğleden sonra sert bir düşüş yaşandı. Kapalı çarşıda 32 liranın altına indi. Bir ara öğleden sonra 31 lira 57 kuruşa kadar gerilediğini gördük satış fiyatımızın doları. Sonra fakat akşama doğru yeniden toparlandı ve 32 liranın üzerine çıktı tekrar. 32.17'den satabiliyoruz dolarımızı ve oradaki serbest piyasadaki büroların satış fiyatı ise 32 lira 38 kuruş şu anda. Bu cuma gününe göre bu arada yine gerilemeye işaret ediyor. Yani gün içindeki dipten toparlandı ama cuma günü 32 lira 38 kuruştan bizim satış fiyatımızı kapatmıştık. Ona göre şu anda 20 kuruşluk bir gerileme var. Bankalar arası piyasada da bu arada bir ara 32 liranın altına indi. Şu anda pazartesi akşam 32 lira civarında. Ne oldu? Bundan sonra ne olur? Döviz daha da düşer mi? İlk izlenim sanki bir miktar Türkiye'ye bir kere seçim sonrasında yabancı sermaye girmiş gibi. Bu henüz daha ilk izlenim. Bunu teyitli bilgi olarak aktaramıyorum ama bunu tahvil piyasasından görüyoruz. Çünkü bugün tahvillerin değerinde artış vardı, faizlerinde ise gerileme yaşandı. Burada görüyorsunuz. En uzun vadeli tahvilin getirisinde %1,5'tan fazla bugün düşüş vardı. %1,42 öğleden sonra işte doların dibe indiği anda tahvilin de bu arada faizinde ciddi bir düşüş oldu. Buna karşılık fiyatında ise yükseliş oldu. Yani fiyatında yükseliş olması alım geldiğini gösteriyor. Ama Bloomberg diyor ki, uluslararası haber kaynağı, Cumhurbaşkanı'nın yaptığı açıklamanın Türk lirasını bugün güçlendirdiğini belirtiyor. O da aslında biraz yorum. Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan dün bir açıklama yaptı. Önemliydi elbette açıklaması. Çünkü herkesin aklında acaba bu sonuçlar sonrasında politikalar değişecek mi sorusu vardı. Ve ilk açıklaması Cumhurbaşkanı'nın değişmeyeceği yönünde şöyle dedi. Ülkemize, milletimize ve gelecek nesillere bedel ödetecek popülist adımlardan uzak durduk. Yani bu son bir seneyi herhalde kastediyor veya Mayıs seçimleri sonrasındaki dönemi kastediyor. Enflasyon başta olmak üzere uyguladığımız ekonomi programımızın olumlu sonuçlarını yılın ikinci yarısında görmeye başlayacağız.
Bu önemli. Demek ki bir kere en azından bu yılın sonuna kadar şu anki ekonomi yönetimine ve şu anki ekonomi programına bir kredi açtığı anlaşılıyor. Yani daha göreceğiz diyor. Şu anda enflasyon hala yüksek. Nitekim dünkü işte iktidar partisinin oylarındaki erimenin birinci sebebi herhalde yüksek enflasyon. Şimdi biraz daha yükselecek bu arada, çarşamba günü geçen ayın enflasyonunu öğreneceğiz. Ve şimdi bu ayda ve bu arada Mayıs ayında öğreneceğimiz Nisan ayının enflasyonu da biraz yüksek gelecek ama sonra yaz aylarında baz etkisiyle düşmeye başlayacak. Demek ki o düşüşün devam edeceğini bekliyor, öngörüyor Cumhurbaşkanı. Onu bir kere beklemek istiyor. Bu mesaj bunu bize net biçimde söylüyor. Dolayısıyla en azından bu senenin sonuna kadar Mehmet Şimşek'in uyguladığı politikaların aynen devam edeceğini söyleyebiliriz. Ve bu arada Mehmet Şimşek de Hazine ve Maliye Bakanı da, o da bugün bir açıklama yaptı. O da aynı mesajı verdi. Dedi ki Eylül 2023'te açıkladığımız orta vadeli programımızı güçlendirerek kararlılıkla uygulamaya devam edeceğiz. Güçlendirerek demesi sanki biraz daha önümüzdeki dönemde hem para politikasında sıkılaşma hem de bu arada kamu harcamalarında tasarruf önlemleri göreceğimizi ima ediyor. Nitekim şöyle devam etti Şimşek. Ana hedefimiz olan enflasyonu kalıcı olarak tek haneye düşürmek için sıkı para, seçici kredi ve gelirler politikasına ilaveten kamuda harcama kontrolü yaparak tasarrufu ön planda tutacağız. Bu programın, yani Şimşek'in uyguladığı politikaların en önemli eksikliği deniyordu. Ben de aynı görüşteydim. Kamu harcamalarında bir kesinti, kısıntı, tasarruf yapılmamasıydı. Şimdi Şimşek işte bunun da mesajını verdi. Belki işte bu iki mesajla, yani Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın biraz önce gördüğümüz mesajıyla ve Mehmet Şimşek'in kamu harcamalarında da tasarruf yapacağız, enflasyonu düşürmek için ve sıkı para politikasına da taviz vermeyeceğiz mesajıyla biraz bir miktar hani böyle riski seven, kısa vadeli getiri peşindeki, hatta vurkaç peşindeki bile diyebiliriz onlara, kısa vadeli yabancı sermaye Türkiye'ye biraz para getirmiş olabilir. Ama şimdi her yabancı yatırımcı da böyle düşünmüyor. Yani hemen Türkiye'ye para getirme konusunda istekli değil. Mesela HSBC portföyün bugün bir değerlendirmesi vardı. Seçim sonrasında yayınladığı ilk not diyor ki biraz beklememiz lazım. Yılın kalanındaki ekonomi politikaları konusunda kesin bir sonuca varmak için Cumhurbaşkanı'nın işaret ettiği seçim sonuçlarına dair değerlendirme sürecinin sonuçlanmasını beklemek daha doğru olabilir. Dedi ki çünkü Cumhurbaşkanı seçimlerden ders çıkaracağız, öz eleştirimizi yapacağız. Yani bir değerlendirme süreci olacak ve bazı politikalarda da bu ekonomi politikaları olmayabilir ama öz eleştiri yapıp nerede hata varsa onu tespit edecek. AK Parti, Cumhurbaşkanı bu hataları düzeltecek. Yani bazı politikalarda değişecek. Şimdi acaba ekonomi politikalarında da hata tespit edilir mi? Bu değerlendirme sürecinde HSBC portföy işte bunu ima ediyor ve bunu beklemek istediklerini söylüyor. Dolayısıyla yani belki bir miktar kısa vadeli yabancı sermaye girmiş olsa dahi önemli bir kısmının da bu değerlendirme sürecinin tamamlanmasını bekleyeceğini yine söyleyebiliriz.
Peki dolar daha da düşer mi veya yine düşer mi? Girse bile Türkiye'ye ciddi bir sıcak para, Merkez Bankası rezervlerini dolduracak. Merkez Bankası'nın biliyorsunuz swap, yani para takasıyla başka bankalardan borç olarak aldığı dövizler hariç rezervi eksi 65 milyar doların da üzerinde. Yani çok gerçekten büyük bir açık var Merkez Bankası'nın rezervlerinde. Orayı doldurması, kapatması lazım. O açığı kapatması lazım. Ve nasıl kapatacak? Yani rezervleri nasıl dolduracak? Türkiye'ye işte sıcak para girecek ve giren sıcak parayı da Merkez Bankası piyasadan toplayacak. Nasıl toplayacak? Piyasaya TL verecek ve döviz alacak. Piyasaya TL verdiğinde ne olacak? Elbette düşerse eğer dolar, Merkez Bankası alıma geçince yine yükselecek. Ve Türk lirası işte yine bir miktar değer kaybedecek. Yani Türkiye ciddi bir sıcak para girişi olsa dahi Merkez Bankası rezervlerini doldurmak zorunda olduğu için dolarda bir düşüş görmeyeceğiz. Sadece kontrollü bir yükseliş önümüzdeki dönemde, eğer böyle olursa, sıcak para girişi olursa kontrollü bir yükseliş görebiliriz. Ama o da sıcak paranın girip girmeyeceğine bağlı. Sıcak para girip girmeyeceği de biraz önce gördüğümüz gibi Cumhurbaşkanı'nın ve AK Parti'nin yapacağı işte bu iç değerlendirmeye, kendi öz eleştiri sürecinin sonuçlarına bağlı gibi görünüyor. Geçelim altına. Altında yeni zirve. Ons altın dünya piyasalarında zirve üzerine zirve, rekor üzerine rekor görüyor. Bugün yeni haftaya yine dünyada yeni bir zirveyle başladı. Zaten geçtiğimiz haftayı zirveyle kapatmıştık. Bugün yeni haftanın ilk günü dünyada 2245 dolara ulaştı. Ons altın yükselirken yurt içinde kapalı çarşıda gram altının düşüşüne bakalım. Ons altın yükseldi ama gram altın şu anda satış fiyatımız kapalı çarşıda 2405 lirada pazartesi akşamı. Niye? Çünkü işte dolar bugün serbest piyasada geriledi ve gram altın hem dolara göre hem de ons altına göre fiyatlanıyor. Ons altın ise yeni zirvede. Şimdi önümüzdeki dönemde ons altın yükselişini sürdürdükçe dolardaki yükseliş yavaş kalsa bile Türkiye'de gram altın yükselişine devam edecek, öyle görünüyor. Peki ons altın niye yükseldi? Bunu cuma günkü videoyu izleyenler hatırlayacaktır. Zaten bir kere cuma gününe dair bir beklenti vardı. Amerika'da alternatif enflasyon açıklandı. Onun beklendiği gibi gelmesi bekleniyordu. Tam da beklendiği gibi geldi nitekim. Fed'in faiz indirimlerine Haziran'da başlayacağı beklentisi piyasada yükseldi. Ve onunla birlikte işte ons altın yeni haftaya da yükselişte başladı. Çünkü eğer enflasyon düşüyorsa Fed, Amerikan Merkez Bankası faiz indirimlerine başlar. Şimdi bu hafta önemli bir veri var. O da yine Fed'in yakından izlediği verilerden biri. Tarım dışı istihdam Cuma günü açıklanacak. Şimdi orada beklenti 200 bin kişinin geçen ay bu grafikte görüyorsunuz Amerika'da tarım dışında işe girdiğinin açıklanması yönünde. Eğer böyle gelirse altın ve gümüş için iyi.
Ama bazen çok kötü yukarı yönlü sürprizler yapabiliyor bu veri. Bunu da belirtmiş olayım. Bunun yanı sıra bu verinin alt detayı olarak işsizlik oranı açıklanacak. Beklenti yine biraz düşmesi yönünde. %3.9'dan geçen ay biraz artmıştı. Şimdi %3.8'e gerilemesi bekleniyor ama gerilemesi beklendiği için şu anda bu fiyatlara dahil. Ama daha da fazla gerilerse, yine %3.7'ye inerse mesela, o zaman büyük olasılıkla kötü olur. Ve bu arada ücret artış hızının da oranının da 12 aylık %4.3'ten %4.1'e inmesi bekleniyor. Orada bir yavaşlama bekleniyor. Yani eğer böyle gelmezse, bunun üzerinde gelirse yine altın ve gümüş açısından iyi olmaz. Bu arada ons gümüş de bugün dünya piyasalarında 25 doların üzerine yeniden çıktı. Bu hafta minör bazı bu arada veriler de var. Yine ons altını etkileyebilecek. İşte mesela Perşembe günü haftalık işsizlik başvuruları. Çarşamba günü özel sektör istihdamı, bunu ADP adlı şirket açıklıyor. O da bir miktar etkileyebiliyor. Bu arada yine çarşamba günü Amerika'da servis sektörü PMI'yi, satın alma yöneticileri endeksi ve çarşamba günü bu arada Jerome Powell, Fed Başkanı bir konuşma yapacak. Onun vereceği mesajlar önemli ve bu arada yarın da salı günde açık iş pozisyonları. Ve son olarak Borsa İstanbul her gün videoların sonunda yaptığımız gibi çok dalgalı bir gün oldu. Önce yukarı, sonra çok aşağı, sonra tekrar yukarı. Güne biz sabahtan başlayalım. Sabah 9234'ten başladı ana endeks. %1.01 artıydı. Banka endeksi %1.72 artı başladı. Sanayi endeksi %0.51 artıydı. Şimdi artı başlamasının sebebi seçim sonrasında Cumhurbaşkanı'nın videonun başında gördüğümüz açıklaması. Yani ekonomi programı devam edecek, bir değişiklik yapılmayacak yönündeki mesajı. Keza Mehmet Şimşek'in benzeri yöndeki mesajı borsayı olumlu etkiledi. Ama bir yandan da şimdi iktidar partisi de ciddi bir oy kaybına uğradı. Bu da bir belirsizlik kaynağı. Borsa belirsizliği sevmez. Bir noktada erken seçim konusunun gündeme gelebileceğini bazı yatırımcılara düşündürüyor. Nitekim saat 11'den sonra sabah saatlerinde bu sefer satıcılar hakim oldu ve onlar işte satışa geçtiler. Onlardan önce biraz daha yükselmişti endeks, 9258'i görmüştü. Ama sonra işte bir miktar satış oldu. Öğlene kadar 9000 altına kaydı ana endeks. Erken seçim korkusu büyük oranda. Ardından Milliyetçi Hareket Partisi'nin lideri Devlet Bahçeli'nin iktidara destek açıklaması geldi ve onun desteğiyle endeks yeniden toparlandı, 9100'e kadar yükseldi. Öğleden sonra da yabancı yatırım kuruluşlarından bazılarının seçim değerlendirmeleri olumlu etkiledi borsayı. Goldman Sachs, Deutsche Bank gibi. Onlar şimdi seçim sonrasında onlar da işte ekonomi politikalarının değişmeyeceğini ve önümüzdeki dönemde Türk lirasının reel olarak değer kazanacağını belirtiyorlardı. Bu da borsayı olumlu etkiledi ve öğleden sonra yine videonun başında gördüğümüz dövizdeki düşüş, o da yine altın ve dövizdeki düşüş. Sonuçta döviz ve altın biliyorsunuz rakibi borsanın alternatif enstrümanlar olarak, o da yine borsaya iyi geldi.
Ve gün sonunda baktığımızda işte böyle dalgalı günün sonunda %0.17 artı kapattı. 9157 ana endeks. Banka endeksi %2.08 artı. Sanayi endeksi ise eksi %1.67, sanayi hisseleri endeksi bugün düştü. Bugün negatif sektörler emlak şirketleri, çimento, madencilik, bilişim ve teknoloji bu arada. Emlak sektöründeki satışların nedeni İktidar Partisi'nin işte büyük kentleri yitirmesi ve onlardan gelen projelerin şimdi önümüzdeki dönemde azalacağı beklentisi emlak ve işte çimento şirketlerini olumsuz etkiledi bugün. Yarın için baktığımızda direnç 9300'de, destek aşağıda 8950'de. Bugün en fazla satanlar Bank of America 1 milyar 379 milyon liraya yakın satış yaptı. Ardından yine yabancı işlemlerine aracılık yapan yatırım finansman 1 milyar 158 milyon liradan fazla. Karşılarında Ak Yatırım 1 milyar 67 milyon liraya yakın alımı var ve İş Yatırım 751 milyon liraya yakın alımı var. Ak Yatırım ne aldı? Kredi, Koç Holding, Ziraat Yatırım Fonu, İşçe, Sahol aldı. Peki Bank of America ne sattı? Yapı Kredi, Tüpraş, Enka İnşaat, Mia, Astor sattı. Peki yatırım finansman ne sattı? Anadolu Efes, Hektaş, Ereğli, Mia Teknoloji ve Kardemir A sattı. Ve son olarak bugün para girişi olanlar Koç Holding. Çünkü Koç Holding muhalefetle ilişkilendiriliyor ve o yüzden işte bugün alım geldi. Bunu daha önce geçtiğimiz hafta belirttiğimde bazı izleyiciler eleştirmişti beni ama gerçeği de bu yani Türkiye'nin. Daha sonra Yapı Kredi Bankası, Ereğli, Bimaş, Tofaş Oto. Para çıkışı olanlar MIA, Emlak Konut, Halkbank, Peker GYO ve Garanti Bankası. Akşamları 20.30'da buradayım. Abone değilseniz abone olmayı ihmal etmeyin. Yeniden görüşmek üzere.